Arkadaşlar bu videomuzda konum belirleme konusuna bakacağız. Yani iki noktanın birbirine göre konumunu nasıl bulacağız onu göreceğiz. Şimdi bu noktalı kağıdımızın üzerinde bir nokta işaretleyelim. Mesela şuradaki A noktası olsun. Bir nokta daha işaretleyelim. Mesela şuradaki B noktası. Şimdi arkadaşlar A noktasının B noktasına göre konumu nerede? A'nın B'ye göre konumu. Şimdi arkadaşlar hangi noktadaysa bu göre kelimesi hangi noktaya yakınsa, bak A'nın B'ye göre diyor. Kendinizi o noktaya yerleştiriyorsunuz. Kendiniz B noktasındasınız ve A'ya gitmek istiyorsunuz. A'ya gitmek için ne yapmamız gerekti? Çapraz gidemiyoruz. Mecburen yukarıya, aşağıya, sağa, sola gitmek durumundayız. B noktasından A noktasına nasıl gideriz? Hemen bakalım. B noktasından 1, 2 birim yukarıya çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 birimde sola gidiyorum. Demek ki arkadaşlar A'nın B'ye göre konumu 2 birim yukarı, 5 birim solda. Bakın ne yaptık arkadaşlar? A'nın B'ye göre dedi. B'ye göre dedi. Biz kendimizi B noktasına yerleştirdik. Bu B noktasından A noktasına ilerlemek gitmek için ne yapmamız gerekiyordu? 2 birim yukarı, 5 birim sola gitmemiz gerekiyordu. Demek ki arkadaşlar 2 birim yukarı, 5 birim sola. A noktası B'ye göre 2 birim yukarıda, 5 birim solda. Peki B noktasının A'ya göre konumu nasıl? Ona bakalım. B'nin A'ya göre dediği için arkadaşlar kendimizi hemen A noktasına yerleştiriyoruz. B'ye gitmek için ne yapıyoruz? 5 birim sağa, 2 birim aşağıya gitmemiz gerekiyor. Demek ki B'nin A'ya göre konumu 5 birim sağda, 2 birim aşağıda.
Arkadaşlar bu konum belirlemeler iki türlü yapılabiliyor. Peki nasıl bu? Yukarı, aşağı, sağa, sola ya da arkadaşlar harita üstündeki gibi kuzey, güney, doğu, batı. Yani bir nokta başka bir noktaya göre şu kadar birim kuzeyde, bu kadar birim doğuda diyebileceğimiz gibi şu kadar birim yukarıda, bu kadar birim sağda veya aşağıda vesaire şeklinde bunu konumları belirtebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz A noktasının B noktasına göre konumunu bulacağız. B noktasına göre dediğimiz için kendimiz B noktasındayız. B'den başlayacağız, A'ya gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birimlik bir uzaklıktayız. Yani 9 birim sol tarafa doğru gittik. Demek ki A, B'ye göre 9 birim solda. Burada da arkadaşlar yine A'nın B'ye göre konumuna bakacağız. Yine B noktasındayız. A'ya gideceğiz. Giderken aralıkları sayacağız. Yalnız şuna dikkat edin arkadaşlar. Noktaları saymıyorsunuz. Noktaları kesinlikle saymıyorsunuz. Aralıkları sayıyorsunuz. Bakın şu 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim yukarıya gittik arkadaşlar. Ne diyeceğiz? A'nın B'ye göre konumu 6 birim yukarıda. Burada da arkadaşlar B'nin A'ya göre konumuna bakalım. B'nin A'ya göre konumuna. A'ya göre dediği için A noktasındayız. B'ye gideceğiz. Nasıl gideceğiz? 1, 2, 3, 4 birim aşağıya indik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim sola gittik. Demek ki B'nin A'ya göre konumu 4 birim aşağıda, 9 birim solda.
Burada da arkadaşlar yine B'nin A'ya göre konumunu bulalım. Fakat bu sefer yönleri kullanarak yapalım. Hemen sayalım. B'nin A'ya göre dediğimiz için A noktasındayız. B'ye gideceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 birim aşağı indik. Daha doğrusu güneye indik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 birim doğuya gittik. Yani B noktası A'ya göre 5 birim güneyde, 9 birim doğuda.